Bir çocuğun kalbi kırıldığında ses çıkarmaz ama izi hep kalıyor. Bir çocuğu ailesi bilerek veya bilmeden nasıl yaralar, gelin buna birlikte bakalım. Sevilmeyen, ilgi görmeyen çocuk kendini değersiz hisseder. Sürekli eleştirilen, suçlanan bir çocuk kendini yetersiz görür. Görmezden gelinen çocuk ise varlığını sorgular. Her istediği yapılan çocuk dünyanın kendi etrafında döndüğünü hisseder. Böyle düşün. Aile içinde tartışmalara tanık olan çocuk ise kendini suçlu hisseder. Kardeşiyle kıyaslanan çocuk artık sevilmediğini düşünür. Neden böyle yaptı? Niçin yapmadın gibi birçok soruyla muhatap olan çocuk kendi içine zamanla kapanır. Unutmayın, çocukların yaşadığı olumsuz duygular benliklerini örseler ve bu duygular onların gelecekteki kişiliğini zedeler. Lütfen çocuğunuzu sevin, onunla gurur duyduğunuzu gösterin. Kıyaslamadan, eleştirmeden çocuğunuzu bol bol kucaklayın, onu teşvik edin. Bağırmadan, hakaret etmeden, alay etmeden bağ kurun.